Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Niye aldınız beni? Silahlar dediniz, verdik. Niye aldınız lan beni?
Seninle biraz konuşacağız.
Oğlum yok. Oğlum nerede? Ona bir şey yaptınız mı?
Ne?
Oğlum.
Hadi. Öbürünü getir, öbürünü.
Oğlum.
Çok mu seviyorsun sen oğlunu?
Bana ne istiyorsan yap. Ama ona dokunma.
Benim babam da size böyle yalvardıydı. Yapmayın beyim. Bırakın çocuğumu, bırakın oğlumu. Yapmayın beyim. Hatırlamadın mı beni? Bir de böyle bak bakalım.
Sen... O geceki çocuklar.
Bir ben değil. Bir de Ferhan. Ferhan benden önce bulmuş seni. Görünce tanırsın dediydi. İyi ki de söylemiş. Geçen defa sizden birini gördüğümde o el kadar çocuğa dönüştüm. Gözüm döndü. Sıkıyordum adamın kafasına, bir arkadaş durdurdu. Bugün o arkadaş da yok.
Ben size bir şey yapmadım.
Ne fark eder? Bu gece oradaydın. Durun demedin. Engellemedin. Yardım etmedin. Bir el uzatmadın, durun demedin. Hatta bizi oynatmaya çalıştıklarında kah kah güldünüz. Bıçağı sokmadın diye suçsuz mu oldun şimdi?
Sükût İkrardan gelir diyor Ruşen abi. İnsan konuşmuyorsa hatasını anlamış, kabul etmiştir diyor. Ama benim niyetim seni öldürmek değil. Arkadaşım haklıydı. Ben Ferhan değilim. Madem sen en kıymetli evladın, evladını kurtarmak için canını verir miydin? Aslanım benim be. Gole bak gole. He Şesu?
Babam nerede? Babam göreceğim dediler ama gelmedi hala. Babam nerede? Babama bir şey mi oldu yoksa?
Oğlum.
Baba, babacığım.
Oğlum benim.
Ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır.
Babacığım.
Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara.
Getirdiniz mi hepsini?
Sayemizde polise kaptırmadığın silahları mı diyorsun? Getirdik getirdik. Kamyonda. Gidin bakın da sonra kırıktı döküktü bilmem ne laf olmasın.
Yalnız mı geldin?
Yetmez miyim?
Vallahi denemeden bilemeyiz.
Anlaşmamız hala geçerlidir diye düşünüyorum Azade Hanım.
Seni öldüreceğimi düşünüp huzursuz oluyorsan korkma. Ben akıllı insanları harcamayı sevmem. Çünkü onlar doğru yolu bulurlar. Benim yanımda dururlar.
Sizin yanınızda olmak bizim için zevk Azade Hanım.
Ben şimdilik aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi bir denemek lazım. Yarın görüşüyoruz. Bu küçük olay aramızda kalırsa da görüşmeye devam ederiz.
Anlaştık. Bu arada yarın sabah değil, değil mi?
Niye? Ne fark eder?
Benim bir işim var sabahta.
Değil. Saate haber veririm. Merak etmeyin. Ha bu arada anahtarınız.
Teşekkürler Azade Hanım.
İyi geceler Efe Bey.
İyi geceler.
Hadi çıkar artık şu kafamızdakileri.
Sen Azade değilsin.
Çetin. Şimdiden söyleyeyim, beni tanıdığınıza çok memnun olacaksınız.
Vallahi <clears throat> pek memnun kaldığımız söylenemez.
Azade yapınca kalıyorsunuz ama. Ona böyle davranmamışsınızdır. Neyse. Nasıl yapalım? Aç mıyız?
Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Ablam, hoş bulduk.
Neredesin sen bizim oğlan?
Abi ne yaptın daha? Geçen hafta buradaydım ya.
O gün mal almaya gitmişti, seni görmedi oğlum. Sen de laf edip durma çocuğa.
Ha, bak yengemi dinle abi. Sen yengemi dinle.
Hadi geçin siz de, ne dikilip duruyorsunuz?
Oh.
Kolay gelsin.
Ha. Hadi bak başlayın hemen soğutmayın, böylesini bulamazsınız ha.
Çetin Bey sen bizle kafan buluyorsun ya.
Yo. Size yemek ısmarlıyorum.
Fasulye ısmarlamak için mi kaçırdın bizi?
Hayatınızı kurtarmak için.
Ney?
Sizin ben olmasaydım başınıza ne gelecekti haberiniz yok değil mi? Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Eğer ben araya girmeseydim, siz o kapıdan içeri girseydiniz başınıza ne gelecekti ben size özetleyeyim.
Heh, neredesin lan sen? Bir saattir seni bekliyoruz.
Kuşumu yediniz mi ya? Ne bu böyle saçlar maçlar, düğüne mi gidiyorsun?
Oğlum adam gibi giyin gel dedi ya.
Doğru, seni böyle gören adam zannedebilir.
Bizi adam gibi görmek isteyen rahat ol. Rengimizi de görsün, sevsin.
Ulan takım elbiseyi bile kendine benzetmişsin be.
Bana benziyorsa güzel demektir.
İyi tamam hadi uzatma. Nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz?
Ha şöyle gel.
Sizi büyük ihtimalle Nejat karşılayacaktı. Medeni bir şekilde hoş geldin, beş gittin falan filan. Sizin şüpheleneceğiniz hiçbir şey olmayacaktı. Çünkü Azade açık vermeyi sevmez. Nejat size toplantı odasına kadar eşlik edecekti. Yani siz öyle düşünecektiniz. Öyle kocaman bir oda, büyük bir masa, bir takım adamlar falan filan. Masanın başında oturan Baybars'ı beklerken, şimdi biraz kaba olacak ama babayı alacaktınız. Sonrası da bildiğiniz şeyler işte.
Sizin Nezih'e yaptığınızın aynısını size yaparlar diye düşünüyorum. Tabii sizin cesetleri denize atarlardı. Çünkü sizin cesedinizin birine hediye edilecek bir kıymeti yok, değil mi? Hı?
Sen nereden biliyorsun ya bunları Çetin Bey?
Azade'yi tanıyorum. Ama mesele o değil. Azade'nin yerinde kim olsa aynını yapardı.
Bir anlaşmamız var kendisiyle.
Lan oğlum, sizin ne Azade'yle ne de o masada oturan herhangi biriyle anlaşma yapma imkanınız yok. Hele ki eliniz bu kadar zayıfken imkansız.
Silahları bizde.
O silahlar onun değil.
Tamam. Öyle olsun. O zaman seninle de anlaşamayız. Öyle değil mi?
Ne güzel söyledi bak. Neticede sen de onlardansın.
Değilim. Ben onların karşısındayım.
Bizden ne istiyorsun peki?
Hiç. Size yardım etmek.
Vallahi Çetin Bey, kusura bakma biz de dünkü çocuk değiliz. Yıllardır bu alemin içindeyiz. Siz ve sizin gibilerin bize karşılıksız bir çıkar olmadan yardım ettiği nerede görülmüş?
Ben bir çıkarım olmadığını söylemedim ki. Sadece şu anda benim size değil, sizin bana ihtiyacınız var.
Niyeymiş?
Ya şöyle söyleyeyim, Azade, bakayım hatta. Toplantısı var. 5 dakikaya falan çıkar. Yani sizin hala hayatta olduğunuzu bu aralar öğrenecek. İsterseniz şöyle yapalım. Siz bir dışarı çıkın. Hava alın. Geri geldiğinizde kalanı konuşalım. Ha?
Ne biliyorsun geri döneceğimizi?
Siz bir çıkın. Bir dolaşın. Dışarı çıktığınızda bana ne kadar ihtiyacınız olduğunu anlayacaksınız.
Doğruyu söyledin, nereden bilelim? Sana niye güvenelim ki?
Güvenmeyin. Ama Azade'ye hiç güvenmeyin.
Hayır işte bunlar konuşuldu toplantıda. Gelirin tamamı vakfa aktarılacak. Nezih'in mal varlığının kontrolünü de yönetim kurulu bana verdi. Tamam, siz ayarlamaları yapın, evrakları bekliyorum. Tamam.
Ne oldu? Efe ile Kartal kaçmışlar değil mi?
Yok, yani tam olarak öyle değil. Onlar randevuya gelmemişler.
Peki. Madem onlar gelmemişler, o zaman biz onlara gideriz. Bulun nerede olduklarını.
Demek Ferhan'ın sizi bulur dediği Çetin bu.
Vallahi benim gözüm hiç tutmadı. Azıcık uyuz oldum ben buna.
Sebep?
Ya işte yok, ben olmasam geberip gidecektiniz. Sayemde hayatınız kurtuldu falan filan.
Vallahi doğruyu söylüyorsa bile babasının hayrına yapıyor değildir herhalde.
Ya tamam, illaki bir çıkar var. Orayı anladık. Ama zamanla göreceğiz.
Oğlum zaman mı var?
Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Lan oğlum bunda anlaşılmayacak bir şey yok. How are you? Fine thanks and you.
Anlamıyorum ben İngilizce.
Anlayacaksın lan. Anlayacaksın ya. Önemli. Bak. Bir dil, bir insan. İki dil, aha da iki insan. Beyler, sizden how are you?
Bak abileri patates etmişler.
Abla Allah razı olsun. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ya benim şekerim için böyle tatlı matlı bir şey var mı?
Şimdi bu herifler her dışarı çıktığımızda bizim kovalayacak mı böyle?
Vallahi ben bununla uğraşamam. Aksiyon filmi gibi benim bünyem kaldırmaz, onu söyleyeyim.
Evet, seni dinliyoruz. Nedir şimdi Azade'yi durdurma planın?
Sağ ol abla.
Önce ben size bir soru sorayım. Siz bu kadını ne kadar iyi tanıyorsunuz? Şaka gibi ya. Siz Baybars'ı indirmek istiyorsunuz ama etrafındaki insanlar hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz, öyle mi?
Sen bizim Baybars'ı indirmek istediğimizi...
Efe, ya bunu nereden biliyorsun, nasıl öğrendin gibi sorular biraz sıkıcı olmaya başlamadı mı?
Şaka.
Bakın, ben sizi de, Azade'yi de, daha tanışmadınız ama Korkmaz'ı da, hatta en önemlisi Baybars'ı da gayet iyi tanıyorum.
Yakıştı.
Hı. Teşekkür ederim.
Verdiğin tüpler, onları bu işlerden anlayan bir arkadaşıma gönderdim.
Eğer bu işlerden anlıyorsa bana hak vermiştir.
Verdim. Değişen dünya düzeni böyle bir şey demek ki.
Size yıllardır söylüyorum.
Peki eğer ben bu işe olur verirsem nasıl olacak peki bu iş?
Aslında geriye yapılacak pek bir şey kalmadı. Her şey hazır.
Baybars şu anda bir değişimin eşiğinde. Azade çok uzun süredir onun başının etini yiyor.
Ne konuda bir değişim?
Biyolojik silahlar.
Ama baba Amerikan filmine çevirdiniz işi ya, biyolojik silah falan.
Yok, aklınıza öyle bilim kurgu falan gelmesin. Bayağı bildiğiniz mikrop. Bu kadın virüs depoluyor.
Bu Azade'nin laboratuvarları, hastaneleri falan bu yüzden mi?
Heh, bravo. Sözde sağlık araştırmaları yaptığı bir laboratuvar var. Ama bu kadın hastalıklara çare bulmak yerine hastalığın kendisini üretiyor.
Son deney fazları da tamamlandı.
Peki bu virüsler hani sen bunları test ettin mi? Ya eğer böyle laboratuvarda iki tane laboratuvar faresiyle bu işleri test ettiysen
Aa, bakın. Bu size çok yakışır. Hatırım için. Denemeden olmaz. <laughs> İşte bu yüzden ben de ilaçları fareler üzerinde değil, insanlar üzerinde denedim. Hatta bu gece bir parti daha geliyor.
ilaç mı?
İnsan. Dünyada insandan bol bir şey yok biliyor musunuz Baybars Bey? En az fareler kadar kalabalık bir türüz. Şunu alabilir miyim? Nasıl?
Sen söyle.
Mükemmel.
Yani Azade'yi köşeye sıkıştırmak için öyle silahını çalmak falan işe yaramaz. Gözünü seveyim nereden biliyorsun diye sorma.
Tamam sormayacağım.
Onun için taşın, tüfeğin bir kıymeti yok. Azade'yi köşeye sıkıştırmak istiyorsanız o laboratuvara girmek şart. Hatta elinden o deney farelerini alırsanız...
O zaman bizle anlaşmak zorunda kalır.
Yani garanti veremem. Sizi öldürmek de isteyebilir.
Muhtemelen.
Yani beyler, bu sizin tek çareniz. Azade tek başına size yeter. Ama eğer başarılı olursa Baybars'ın en önemli adamı olur.
Kadın olur.
Bravo. Bak bu çok önemli bir detay. Onu erkekler üzerinde güçlü kılan bir detay.
Kasket için teşekkürler.
Çok yakıştı.
Borçlu kalmayı sevmez. Bilirim.
Babamdan öğrendim.
İyi adamdı.
Evet, öyleydi.
İki de oğlu vardı. Senden başka.
Vardı.
Eğer onlar ölmeseydi işin başına sen geçemezdin.
Doğanın kanunu. Güçlü olan hayatta kalır. Sizin gibi.
Peki şimdi ben sizin gibi güçlü bir ortağım olduğunu düşünebilir miyim?
Madem değişen dünya düzenine ayak uydurmam gerekiyor, düşünebilirsin Azade.
Vallahi bir biyolojik silahlı işlerimiz eksikti, o da tam oldu yani ha. Ne yapacağız şimdi?
O laboratuvara girmek şart.
Bütün işi bize yaptıracaksın yani ha?
Ya Efe herhalde. Beyefendiye şöyle baksana, elini kirletecek bir tipe benziyor mu? Bize yaptıracak tabii işlerini.
Lan oğlum ben sizle gelmeyeceğim mi dedim.
Baskını.
Ha.
Takımdan.
Sende de takım var.
Bizimki zaruret.
Bizimki de.